Evet arkadaşlar, 3 Şubat 2014 tarihli Erbosan grafiğini yorumlayacağız. Yasal yorumumuzu yaptıktan sonra Erbosan grafiği şurada. Erbosan'ın dip seviyesi 18.100. Ondan sonraki dip seviyesi 20.600. 20.600'ün aşağısına bu son dönemde hiç düşmemiş. Yukarı doğru çıkış noktasında da 23.400 ilk direnç noktası ve ondan sonra 24.000, 25.000 ve sırasıyla 26.000 geliyor. Geçen gün borsadan imtiyazlı hisse senetlerini kaldırmakla ilgili bir haber geldi. Bedelsiz potansiyeli var. 9 tane bedelsiz verebilir. Erbosan'ın şurada da gördüğünüz gibi grafiği 35.000 seviyelerinden geliyor aşağı doğru. 30.000 seviyesinden geliyor. Hedefte 35.000 seviyesi. Yine endeks aşağı inerken Erbosan'da ters hareketle, ters korelasyonla yukarı doğru çıkış yapıyor. Bedelsiz hisse potansiyelinden dolayı yukarı doğru bir çıkış sağlayabilir. Bilançosu da iyi. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.